KİBRİTBALL efsanesi. Son zamanlar kanalı kapanan ve bu Kibritbal kanalı kapanmış biri. Aslında Kibritbal eskiden bir efsane, evet. KİBRİTBALL efsanesi böyle bir şey. Yani Kibritbal eskiden bir kontribastı. Kontribastı. Çünkü kontribas olarak benimle de yani Civciv Batur efsanesiyle arkadaş oluyordu. Mesela 283 aboneyim. KİBRİTBALL efsanesi böyle. Kibritbal'da biraz daha devam etti ve Plus çıktı. Plus da bir sürü şeyler vardı ama sonradan videoları yok oldu. Ve kanalı gitti. Ama tekrar açtı kanal. Kibritbal bu sefer Plus'tan ilerledi. Plus bıraktı. Diğerden ilerledi. Sonra VIP oldu. Plus'tan da VIP oldu. Sonra da kanalı da tam kapanmak üzereydi ama KİBRİTBALL efsanesi hiç videosu olmayan, böyle zart dudu su dudu olmayan, sadece topluluklu olan biriydi. Ama KİBRİTBALL buraya kadar geldi. En son Seka, yani KİBRİTBALL Seka olarak yani öyleydi, adını değiştirdi. Ama sonra kanalı kapandı ve buraya kadar geldi. Daha fazla video olmak için video istiyorsan abone ve like atmayı unutmayın.